Mezarlığa hiç gittin mi? Kabirleri seyrettin mi? Mezarlığa hiç gittin mi? Kabirleri seyrettin mi? Bakıp bakıp ah ettin mi? Ölümü hiç düşündün mü? Bakıp bakıp ah ettin mi? Ölümü hiç düşündün mü? Öleceksin, öleceksin, bu dünyadan gideceksin. Öleceksin, öleceksin, bu dünyadan gideceksin. Malın mülkün burada koyup dar kabire gireceksin. Malın mülkün burada koyup dar kabire gireceksin. Onlar da hep yaşardılar, dağı taşı aşardılar. Onlar da hep yaşardılar, dağı taşı aşardılar. Bak şimdi hep mezardalar, ölümü hiç düşündün mü? Bak şimdi hep mezardalar, ölümü hiç düşündün mü? Ölümü hiç düşündün mü? Toprak olmuş bedenleri, çürümüş hep kefenleri. Toprak olmuş bedenleri, çürümüş hep kefenleri. Görüyorsun gidenleri, ölümü hiç düşündün mü? Görüyorsun gidenleri, ölümü hiç düşündün mü? Ölümü hiç düşündün mü?
Onlar da hep gezerdiler, dağı taşı aşardılar. Onlar da hep gezerdiler, dağı taşı aşardılar. Bak şimdi hep mezardalar, ölümü hiç düşündün mü? Ölümü hiç düşündün mü? Elbiseni soyacaklar, teneşire koyacaklar. Elbiseni soyacaklar, teneşire koyacaklar. Mezarını kazacaklar, ölümü hiç düşündün mü? Mezarını kazacaklar, ölümü hiç düşündün mü? Öleceksin, öleceksin, bu dünyadan göçeceksin. Dostlarından ayrılarak dar kabire gireceksin. Dostlarından ayrılarak dar kabire gireceksin. Onlar da hep yaşardılar, dağı taşı aşardılar. Onlar da hep yaşardılar, dağı taşı aşardılar. Bak şimdi hep mezardalar, ölümü hiç düşündün mü? Bak şimdi hep mezardalar, ölümü hiç düşündün mü?